E, dersin kayıtlarını, tekrarını tekrar izlemek isterseniz YouTube'a e, ufak, yani kendi aramızda bir kanalımız var. Kimseye paylaşmıyoruz zaten linki de. E, orada gruba atarız linki. Yine girip izleyebilirsiniz. Şimdi proje açmaya başlayalım. Şuradan dosya diyorum, yeni diyorum. Proje diyorum. Console Application'a geldim. C plus plus değil, C projesi. Biz C plus plus'ta çalışmıyoruz. Projenin adını veriyoruz. Ne olsun? Kamp olsun. Kampımız olsun. Kamp projesi. Kaydet. Şu an renkte ya da göremediğiniz bir şeyde sıkıntısı olan var mı? Tamam. Ee, en baştan hani sıfırdan başlıyorum. Printf ile başlayalım. Merhaba dünya diyelim. Dedik. E, çalıştırdık. E, şu şekilde merhaba dünyamız yazıldı. Şimdi e, başka ne diyelim? Bir tane değişken atamayalım. Dur. Scanf'e geçelim. Şimdi bizim türlerimiz var. Bunlar char, integer, float, double. Bunlar ne işe yarıyor? Değişken tanımlamamıza yarıyor. Mesela bir tane integer değişken tanımlayalım. Buna da sayı diyelim. Bu şekilde. Şimdi biz e, printf diyelim. Ya da önce scanf'i gösterelim. Scanf'le buna sayı alacağım ben. Dışarıdan sayı alacağım. Bunun için scanf kullanacağım. Scanf'i de şu şekilde kullanıyoruz. Scanf dedim. Yüzde D dedim. Böyle ampersand e, sayı dedim. Böyle. Scanf'te ben sayı alacağım demek. Ve benim alacağım sayı şurada iki tırnak arasına yazıyorum. Yüzde D benim alacağım sayı tam sayı demek. Sonra bundan sonra şuranın bittiğini belirtmek için her seferinde virgül koyuyoruz. Ve ampersand işareti de kaydetmeyi, atamaya sağlar. Ben diyorum kaydet bu aldığım sayı, tam sayıyı sayı elemanına. Ne oluyor? Benim integer sayıma artık klavyeden girdiğim sayı e, girmiş oluyor. Ben şimdi printf dedim. E, lütfen bir sayı giriniz dedim. Bu bana ne yazacak? Kullanıcıya bilgi verecek. Ekranıma yazdıracak ki bir sayı gireceğiz. Ha diyecek. Kullanıcı da scanf'le bu sayıyı alacak. Ee, işte sayı girecek. Enter'a basacak. Scanf'le sayı elemanına kaydedeceğiz. Çalıştıralım. Lütfen bir sayı giriniz. on beş dedim. Kodum bitti. Çünkü devamında bir şey yok. Bu sayıyı kaydettim bu değişkene. Artık bu benim on beş değerim bunun içindeydi. Şimdi sizden istediğim, hani C'ler açık mı şu anda? Ee, C'ler açıksa siz de bir proje oluşturun ve bana bu aldığımız sayıyı şu şekilde printf e, yazdırmayı da göstereyim. Yüzde D Yüzde de sayı. Bu da ya aldığım sayı elemanını bastırmama bu şekilde yarıyor. Hani buraya yine printf'in içine yüzde d tam sayı gelecek. Ee, elemanım da sayı. Şöyle, hatta şöyle yapalım. Girdiğiniz sayı şöyle yaptığımda şu yüzde de tam sayı gelecek diyor. Hani buraya normal e, harflerimi yazdım, cümlemi yazdım. İki noktamı koydum, yüzde d dedim. Kapattım e, tırnağımı. Yani tam sayı gelecek dedim. Virgülü koydum ve ben bu e, tam sayı yerine sayı elemanımı yazdırmam, yazdırmak istediğimi söyledim. Şimdi şöyle çalıştıralım. E, yirmi iki girelim. Girdiğiniz sayı yirmi iki yazdı. Şimdi sizden istediğim e, benim bu girdiğim sayıyı e, iki ile top, toplayıp mesela yirmi girdiysem girdiğiniz sayı e, yirmi dört diye, yani yirmi girdiysem girdiğiniz sayı yirmi iki yazacak. Ya da iki girdiysem girdiğiniz sayı dört yazacak. iki ile toplayıp yazdırmanızı isteyeceğim şuraya. Şu e, bana bu hani ekrana şuraya mesela bir daha tekrar çalıştırayım. on girdim. Girdiğiniz sayı on değil de girdiğiniz sayı iki fazlası on iki şeklinde yazdıracak. Bunu bir yazıp bana e, gruba, WhatsApp grubumuza atabilir misiniz? Şimdi net çalıştıracak. Bir ekran çıktısını görmek istiyorum. Yine biz kendimiz çözeceğiz zaten. Bir beş dakika.
Nasıl yani? Biz şimdi bir sayı verdiğimizde o mu iki fazlasını girecek? Direkt iki fazlası bir sayı üzerinden mi gideceğiz?
E, şöyle e, mesela ben on girdiğimde e, hani mesela ben buraya on girdiğimde girdiğim sayı girdiğiniz sayı ondur yazıyor ya.
Hı hı. Hı hı.
E, lütfen bir sayı girin diyecek. Ben on gireceğim. Girdiğiniz sayı on ikidir yazdıracak bana.
Hı.
Yani girdiğim sayının iki fazlasını verecek. Bunu bir deneyelim. Ee, WhatsApp grubuna çıktılarını atalım. Yapanlar atsın. Ee, aynen. Sayı artı iki doğru. Başka yöntemleri var. Algoritmanın sınırsız yöntemi var. Herkes farklı şekilde çözebilir. Sayı artı iki doğru. Gidiş yolu mesela. Herkes bir yazsın, bir bekleyelim. Ben de o ara iki dakikaya hemen geliyorum.
Geldim arkadaşlar. Bakalım. Doğru, şu anda atılan kodlar. Hani şeyden önce, koddan önce şeyini atarsanız daha iyi olur. Ekran çıktısını. Ki yapmayan arkadaşlar varsa onlar da e, ekran çıktısını atsanız daha iyi olur. Kodu görüp yazmasınlar diye. Şu ana kadar Caner doğru bildi zaten. Büşra doğru bildi. Seyit doğru bildi. Tamam o zaman. Ee, şeyse kodu anlatayım o zaman. Geçeyim anlatmaya. Şu an sesim geliyor mu? Salih Kutlan. Geliyor, tamam. Ne, herkesi mutelemeye falan gerek yok. Rahat hani şey gibi konuşabiliriz rahat. Mute yapmanıza gerek yok kendinize.
Herkes kendini sesi aldı. Ben bir şey yapmadım.
Ha, tamam. Ben de dedim herkesi muteledim mi yine ne yaptım?
Yok be, o kadar da değil. Herkes özgür, istediğini sorabilir, istediğini konuşabilir.
Tamamdır. Şimdi e, şöyle yapacağız. Şöyle sayı artı iki diyenler de var.
Şu şekilde. on girdiğimde on iki oldu mesela. Ya da yirmi, yirmi dört girdiğimde yirmi altı oldu mesela. Sayıyı artı iki olarak yaparsın. Ancak bu benim değişkenimi e, etkilemez. Hani nasıl diyeyim? Buradan çıktıktan sonra benim sayım hala yirmi, mesela yirmi girdiğimde yirmi iki oluyor ya. Say, e, girdiğim sayı yirmi ikidir yazar. Ancak ben bu değişkeni bir daha kullanmak istediğimde yine yirmi şeklinde kalır. Onun için şöyle yapacağım. Sayı eşittir sayı artı iki. Böyle yaptığımda ben bu sayıya yirmi girdiğimde sayım ilk başta yirmi oluyor. E, geri diyorum ki sayı, yani şu sayı eşittir sayı artı iki. Sayımız neydi? yirmi girmiştik mesela. Ya da on girmiştik diyelim. Sayıya on girdik. Sayımız artık yeni sayımız eşittir sayı, yani on artı iki, on iki. Artık yeni sayımız on iki oldu. Bu şekilde de yazdığımızda e, mesela on dört diyelim. Girdiğimiz sayı on altı diyor. İşte bu şekilde de yapabiliriz. İstersek buranın içinde de yapabiliriz. Ama buranın içinde yapmamızın ne e, şeyi var? Kalıcı olmuyor. Hani yazdırıyor ve geçiyor. Hani sayıya hiçbir şekilde bir değişiklik yapmıyor. Ama burada tanımladığımızda bizim sayı değişkenimiz artık komple artı iki almış şeklinde gidiyor. Ama mesela ben e, artı ikisiz halini kullanmak istiyorum dediğimde buradaki sayıyı artı iki olarak bir kereliğine artı iki yaptırmak daha mantıklı. E, mesela şimdi scanf'le printf, burada sıkıntı yoksa bir işlem yapalım. Ne yapalım? Toplama işlemi mi yapalım? Yok, çarpma işlemi yapalım. Operatörler bildiğimiz gibi artı var, virgül, eksi var, şu işareti, virgül, şu da mod işareti. Ee, kalanını veriyor. Şimdi e, bakalım, başka unuttuğum çarpı var. Bir de çarpma işareti. Şunlar matematik operatörlerimiz. Artı, eksi, bölme, çarpma, mod alma. Şu şekilde e, girilen sayının iki ile çarpıp e, iki ile çarpıp üç fazlasını veren bir program yapalım. E, bunun için e, printf diyorum. E, karesiyle karekök e, önemli ancak kare ile karekökü işaret olarak kullanamıyoruz. Onun için ayrıyeten e, şurada include var. E, şeyler var. Şeyler, kütüphanelerimiz var. Bunun içinde hazır tanımlanmış metotlar var, fonksiyonlar var. E, metot değil, fonksiyon buradaki adı. Mesela şu şekilde include Mat mıydı şeyinin adı ya? Mat nokta h mıydı? İşte Pow'la alıyorduk değil mi herhalde? Yani o met
Öyleydi, ben de öyle hatırlıyorum.
mat nokta şeyde e, pow nokta iki çarpı mesela a eşittir iki diyelim. Printf e,
Mehmet, yukarıda ikinci satırda virgül bıraktın.
ha, yanlışlıkla bırakmışım. Eyvallah, sağ olasın. E, yüzde D diyelim. Virgül e, a nokta pow muydu? Nasıl kullanılıyordu C'de? Mesela pow
Kanka, üs alma mı?
üst alma iki. Sen bir araştır, ona bakalım, tamam mı? Bir şu çalışmazsa çalışmayacak zaten.
Tamam kanka.
Onu sen bir bak, pow'u nasıl kullanılıyor, ona bir bakalım. Yani bu şekilde farklı e, kütüphaneler e, çağırarak yapıyorsun. Şeyinde yok. Kendi default olarak gelerek yok yani. Ya da kendin yazacaksın fonksiyonu. Üst alma ne mesela? A'nın üç kere küpünü mü alacağım? A eşittir A çarpı A çarpı A. Şu şekilde. Küpünü almak istersen böyle yani. Bunları teker teker e, sen tanımlayacaksın. E, ya kendin yazacaksın ya da hazır metotları var. Ama işaretleri yok bu şekilde. Aynen. Kare double pow x çarpı y. Doğru. O şekilde yapılıyor yani. Ancak hani daha oraya geçmedik de kafanız karışmasın diye. Bir de zaten C'de çok işime yaramayacak bunlar benim. Hiç hatırlamıyorum cidden dediğim gibi. Ama hani araştırırsak bulunur. Int a diyorum. Eşittir. Ya int a diyelim. Buna e, değer atalım. Ya da sayı diyelim. Sayı. Ne yapacaktım? Bir sayı iki ile çarpıp mı? üç ile çarpalım. iki ekleyelim. Bunu e, bir siz yazmayı deneyin. Bir sayı iki ile yani bir sayı alacağım. Kullanıcıdan bir sayı alacağımı söyleyeceğim. Bu sayıyı e, iki ile çarpacağım. üç ekleyeceğim. Sonra e, şey yazdıracağım ekrana. Bir deneyin siz. Bir sayıyı alacağım kullanıcıdan. Bu sayıyı iki ile çarpıp üç ekleyeceğim. Ekrana yazdıracağım.
İlk kod doğru. Yani çıktısı doğru. Koduna bakmadım mı? Diğerleri uğraşıyor mu, yapamıyor yoksa e, C falan hiç mi yazmıyorlar şu anda?
Ben yazdım, şunu atıyorum.
Tamamdır. Caner Bey, biraz daha zorlaştıracağız, merak etme.
iki ile çarpı üç şeklinde değil mi?
Aynen, iki ile çarpıp üç eklenmiş şeklinde.
Mehmet, kanka bunun da bunun da cevabını yaptıktan sonra kapatalım, yeni yayını açalım, tamam.
Tamam, on dakika oldu. Tamam. Görüyorum yukarıda dokuz dakika kalmış süresi. Caner de yazdı. Başka yazan var mı, anlatayım mı? Şu anda devam ediyorsunuz mu yazmaya? Yazmakta olanlar bir sinyal verirse, ses verirse devam edeceğim. Bekleyeyim mi, yazayım mı kodu şu anda? Yazan var mı şu anda? Kutlan, bizim Hakan geldi mi?
Şimdi geldi kanka.
Ha. Berfin'den cevap yok.
Aynen, o cevap vermedi.
Tam diğerleri şey yapıyorsa dursun, anlatayım. Şimdi integer sayı diye bir değişkenimiz vardı değil mi? Ee, bunu printf dedim. Bir sayı giriniz. Ya da sayıyı giriniz direkt.
Bunu scanf'le yüzde de tam sayı olduğunu belli ettim. Ampersand yaptım. Sayıya kaydettim. Bu ne yaptı benim? Aldığım sayı, hani burada printf ile ekrana yazıyı yazdırdım. Kullanıcıya bir sayı girmesi gerektiğini söyledim. Bu printf'in e, yapısını anlatayım isterseniz biraz. E, printf'te şu iki tırnak işaretinin arasında kalan yazdığınız her şey karakter olarak görünür. Hani sıkıntı çıkmaz. E, böyle yaz olarak girer. Bir anlamı e, çok bir şey yapmaz yani, nasıl diyeyim. İstediğinizi yazabilirsiniz oraya. Ancak hani bazı şeyler var. Mesela tam sayının türü yüzde D'dir. Ben buraya tam sayı yazdırmak istiyorsam yazı olarak devamında ben buraya demeliyim ki yüzde D. Yani tam sayı gelecek. Tam sayı bir değişken gelecek. Kendini hazırla. Sonra ben bitirdikten sonra bu yazı yerine tırnaktan çıktıktan sonra virgülümü koyuyorum ve hangi değişkenimi atamak istiyorum? Benim tam sayı değişkenim sayı. Ben oraya sayı yazdığımda artık sayı değişkenimi yazacak anlamında. Ama şu anda sayı değişkenim olmadığı için almadım daha. Sayı değişkenim içi boş, burada tanımlamadım daha gördüğünüz gibi. Boş bıraktım. Şu an sayıyı giriniz yazdım. Kullanıcıya bilgi verdim. Kullanıcı bir sayı gireceğini anladı. Sayıyı yazdı, enter'a bastı. Scanf yine aynı şekilde dedim ki abi bir tane sayı gelecek, tam sayı. Bunu virgülledim. Sonra dedim ki bunu da e, sayı değişkenine ampersandla ata, yani ampersandla atama işareti anlamına geliyor. Ampersandla buna kaydet, ata.
Mehmet.
Efendim?
Kardeşim bir şey soracağım. Bu printf'in içerisine hani tırnak işaretlerinin içerisine e, C'de Türkçe karakter girilmiyor mu? Mesela Ç, yumuşak G.
Gireme, giremezsin.
Ha,
Girersen e, göstermez. E, garip garip işaretler çıkartır.
tamam.
Türkçe karakter kullanamıyoruz C'de bu arada. E, scan, scanf yüzde D sayı dedik. Sonra ne oldu? Aşağı e, ben sayı artık girdiğim sayıyı almış oldum. Sayı artık benim girdiğim sayı sayı değişkeninin içine atandı. Ben ne yapacaktım? Ben bunu iki ile üç, üç ile mi çarpıyordum? iki ile çarpıp üç mü ekleyecektim? Bir dakika. Çıktısı nerede? Çıktısı nerede? beş girmiş.
Evet, evet öyleydi.
Tamamdır. beş girmiş. on üç vermiş. Ee, sayı çarpı iki artı üç. Artık benim değişkenim iki ile çarpıldı, üç eklendi. Peki neden böyle yaptım? Zaten e, aynı matematikteki, matematikteki gibi burada da şeyim var. İşlem önceliğim var. C gidecek önce sayı değişkenini iki ile çarpacak. Ondan sonra üç ekleyecek. Ama hani ben önce üç ekleyip sonra iki ile çarpmak isteseydim ne yapacaktım? Ben şöyle yapacaktım. Artı üç
Parantez.
şu şekilde. Ee, parantezin içine alacaktım. Şöyle iki ile çarpacaktım. Ancak benim e, şeyim İşlemim önce çarpma olduğu için bir sıkıntı olmuyor. Parantezi almama gerek kalmıyor aynı matematikteki gibi. Birebir matematikteki gibi. Ee, sayı çarpı iki. Sayıyı önce iki ile çarpıyorum. Sonra üç ekliyorum. Sonra da printf. Hiç uğraşmayacağım bu sefer. Direkt hızlıca yazdıracağım. Yüzde d sayı. Bakalım. Sayı giriniz on. Ne oldu?
Sayı eşittir sayı çarpı.
Sayı. Evet.
Ha, tamam. Sayıya geri atmamadık. Böyle yaparsak boş kalır. Sayı eşittir. Sayı çalıştır. on. Gördüğünüz üzere iki ile çarptı. üç ekledi. Peki ben az önce ne hata yaptım? Ben e, sayı eşittir. Yani sayı çarpı iki artı üç. Tamam yirmi üç. on girdim yirmi üç oldu da eyvallah da ne yani yirmi üçü verdi. Ben bu yirmi üçte ne yapacağım? Kayboldu gitti. C'nin içinde geri kayboldu gitti. Ben bunu kaybetmemek için ya bir tane daha yeni sayı diye bir tane değişken tanımlayacağım. Yeni sayı eşittir ee, sayı çarpı iki artı üç. Buraya da yeni sayı yazdıracağız. Eski sayımız kalacak. Direkt ilk girdiğimiz sayı. Ya da sayı eşittir sayı çarpı iki diyeceğiz. Eski girdiğimiz on değerini kaybedeceğiz ama bize yeni yirmi üç değerini verecek. Bu şekilde. Başka yeni şeye mi geçelim? Anlamayan var mı herhangi bir sıkıntısı olan? En ufak bir yere de takıldıysanız üç dakikamız var şu anda bu odada. Yeni link oluşturup bir daha atacağız WhatsApp'a da. Şu anda bunda anlamadığınız bir yer var mı? Kod olarak bir şeyinde herhangi bir şey. En ufak şey sorun yani.